Keramoti şehri merkezine doğru gidiyorum. Az kaldı. Tabelada dokuz kilometre yazıyor. Orada tabii bunu ben Keramoti yazdım da feribot, feribot nerededir bilmiyorum diyeceğim. <laughs> Feribot tabii ki de, denizin kenarında olacak. Kalkış noktasını bilmiyorum. Orada bakarak bulmaya çalışacağız tabelalardan doğru. Feribot. Abi feribot nerede? Şu caminin arkasında falan. Öyle bir şey olmayacaktır tabii de. Bakalım. Okay, go. Vespalı bir çift geçti az önce. Onlar da böyle bir kesme bir bakış attılar bana. Az önce döndüğüm virajda da biraz Yusufladım böyle. Yani Yusufladım derken yer böyle dümdüz görünüyor. Sanki tutuş olmayacakmış gibi. Ee, biraz da hızlı girdim oraya seksenle falan. Bakışını ufacık bir kaçırsan ne güzel bir kilise değil mi? Ufacık bir bakış kaçırsan orada patates olursun yani. Kaçırmadık tabii biz bakışımızı. Virajın içine içine bakmaya devam ettik. Ya burada çok hayvanlar ölmüş ya. Yolda hep çarpmışlar. Yazık. Az önce tilki vardı galiba ufak. Canım benim. Burası da Akro Nekropolis pardon. Ölüler kenti. Yol güzel abi ya. Köy yolu bile güzel bir tutuş veriyor. Tasos'a düz demiş. Tasos tabelası çıktı. Demek onu takip ederek de gidebiliriz. Okey. Bakın Yunanistan'a geldim. Daha hiç otobana girmedim. Hep böyle gidişli dönüşlü yollarda gezdim. Süper oluyor. Tavsiyemdir. Zamanınız varsa otoban kullanmayın abi. Yolu bitirmek istiyorsanız kullanın. Son gün ben belki Selanik taraflarından, gerçi tam Selanik'ten direkt İstanbul yapmam uzak oluyor. Ya yapılır da gerek yok. Bu İskeçe'de bir gece kalmayı düşünüyorum dönüşte. Bugün geçtiğimiz yer, şapeli gösterdiğim yer. Oranın şehir merkezi güzel diyorlardı. Orada bir gece kalırım. İskeçe'den de İstanbul dört yüz elli beş kilometre falan herhalde. Selanik'ten bayağı uzak oluyor. Yani bir günde de bin kilometre yapıp kendimizi parçalamanın anlamı yok. Çünkü kapı mapı geçiyorsun bunda. Şey, zaman alan şeyler, gerek yok yani. Ama <laughs> ilginç bir şey oldu. Arı mı o ya? Arı, arı. Evet. Arı soktu şuramdan. Kolumu diyorum bir şey var şöyle. Hay Allah. İçime girmiş arı. Hayatımda ikinci defa beni arı sokuyor. Bir tanesi de hatırlıyorum ilkokuldaydım. Ayakkabımın içine girmişti arı, tamam mı? Ulan basıyorum ayağıma diken batar gibi bir şey oldu. Bunda da şurada lan diyorum, diken mi var burada diyorum. Böyle oynuyorum oynuyorum sürekli bir şey böyle batıyor. Arıymış meğer ya. Beni soktun ama sen de öleceksin şimdi. Yazık oldu hayvana. Nasıl girdin oraya onu da bilmiyorum ki. Her yerimizde kapalı.
Bu arada feribot diye yazıyor tabelalardaki. Keramoti feribot yazıyor. Tasos'a giden. Buralar da güzelmiş ya. Feribot sol taraftan diyor ama. Aynen. Port to Tasos. Bu arada kulağımda da müzik çalıyor. Water Sports diyor ya. Bir dakika, su sporları severiz. Var mı burada kürek melek? Ha? Coffee Island demiş. Ben buraya, bak burada kürek çekeceksin, çok güzel olur ha. Güzel manzaralar. Sadece bir Türk böyle ayı gibi çıkabilirdi. Muhtemelen şu önümdeki arabaların hepsi aynı yere gidiyor. Port to Tasos. Son anda bir sürpriz oldu. Port to Tasos. Aa, direkt böyle geliyorsun yani. Feribot elli metre. Doğru mu gidiyorum acaba bilmiyorum ama. Hava kapatıyor, fena patlayacak. Dur abi, gelme abi. Gelme abi, gelme. Ben istemiyorum. Geçebilir miyim? Hello, how are you? Hmm, feribotu ayarlıyorlar şimdi. Biz bilet falan almadık ama sorun olmasın. Dur bakayım. Şuraya bir gideyim. Hi, a ticket for Tasos. One motorbike, only me. How much is this?
Eleven.
Eight?
Eleven, eleven λέω, eleven. Δεν ακούει.
Eleven. Okay, thanks. Al abi. Thank you. Hem arabaya hem sana alıyorlar lan. Totoşlara bak. altı artı beş aldı yani. altı beş daha on bir. Bir de duyamadım ne dediğini, kızdı bana, gördünüz mü? Kadın bana bağırdı. Mutsuz kadınlar. Şunu da atayım buraya. Şunu da koyalım. Şimdi buradan feribota binme macerası başlıyor. Sonra da ada macerası. Hoppa. Hoppacık.
Tamam abi, süper. İşte motora böyle özel yer olması very nice. Africa Twin. Serdar, senin motor burada. Africa Twin eski ama diri motor. Çok diri duruyor. Burası bu kadar. Burada kamerayı yanıma almayacağım. Adaya geçince çekeriz tekrar. Ya da alsam mı ya? Alayım hadi, size bir denizi falan gösteririm. Artık son araçları alıyorlar feribota. Motorumuz da şurada. Biz de buradayız. Şu yandaki feribotun aynısındayım şu anda. Şöyle göstereyim. kırk beş dakikalık bir yolculuk olacak. Ondan sonra Tasos'tayız. Videoyu buraya izlediğin, videoyu buraya kadar <laughs> izlediğiniz için teşekkür ederim. Yoruldum birazcık. yüz elli yüz yetmiş kilometre falan yol geldim ama e, tabii iki buçuk saatlik bir sürüş oldu toplamda. Bir saatte mola verdim, üç buçuk saat. Biraz yorucu oldu. Karşıya gittiğimde bir ufaktan daha açarım belki. Belki açmam. Açmazsam eğer görüşürüz. Daha sonra görüşürüz bir sonraki videoda. Muhtemelen açarım ya öyle. Ya da bilmiyorum. Bakarız. Yarın sabah gezerim soruyu. Kapanmadın değil mi? Ha. Güzel gidiyor. Feribotun alt katına da araç alabiliyorlar anladığım kadarıyla. Şurada gördüğünüz yer açılıyor. Tasos'a hoş geldiniz. Eskiden yapardım ben, ben bunu. Motorumuz kanalıyla Tasos'a hoş geldiniz. Şimdi buradan Golden Beach diye bir yer var. Oraya gideceğim. Bu arada yanımdaki motorun sahibi de yukarıda bana bir laf attı. Ama İngilizce bilmiyormuş. Konuşamadık. Ayaklarımı uzatmıştım böyle şeye. Sanırım onu görüp hani şimdi ayakkabılar görüyor ya, motosikletçi ayakkabısı. <laughs> Muhtemelen anladı. Motorcu musun falan diye mi sordu, ne yaptı? Bilmiyorum ama sonra işte nereden geliyorsun, nerelisin? Çat pat İngilizcesiyle iki muhabbet ettik. iki bin bir model Africa Twin karbüratörlü. Güzel motor. Şu restoranlar falan çok güzel değil mi ya? He? Birazcık deniz keyfi yapayım. Deniz kenarında <laughs> birazcık da uyuyacağım zaten. Sonra restoran restoran yaparız. Stop. Stop sign bizim tarafta. Romanya. Romanya'ya gidecektik. İyi ki gitmemişim. <laughs> İyi ki Yunanistan'a gelmişim. Deli gibi motor sürecektik oralarda. yirmi dakikalık bir yolum var. Plaja gidiyorum. Bugün işte dediğim gibi yüz elli yüz yetmiş kilometrelik bir sürüş yaptık. on iki buçuk gibi çıkmıştım. Saat beş buçuğa geliyor işte. Toplamda beş saatimi aldı feribot meribot içinde. Feribot da kırk beş dakika sürüyor bu arada. Stop sign diyor. Ben rolling, rolling stop yapacağım. Benim bu yaptığım o rolling stop deniyor. Tam durmuyorsun. Tekerlekler dönüyor. Ayağını koyup koymuyorsun falan.
Yasak, bu da yasak normalde. Neyse dostlar, videoyu buraya kadar izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Videonun devamında Yunanistan, Kavala, ilk önce buradan Kavala yakın. Yarın Kavala'ya gideceğim. Oraya gezdikten sonra Selanik'e devam edeceğim. Ve Selanik'te konaklayacağım. Yarınki turumuz, yani bir sonraki videomuz da bu şekilde olacak. Takip etmek isterseniz eğer. Bir başka MotoRumuz videosunda görüşmeyi ümit ederek diyorum. Hoşça kalın. Esenlikler. Tekeriniz düz bassın. Kapatmıştım ama şu virajları da çekmek istiyorum. Sizin için, sizin için olmasa bile kendim için çekiyorum şu anda. Tam viraj, güzel viraj yapıyorduk, arabalar geldi. Ben şunu bir manuel alayım abi. Virajda bazen istemediğim yerde değiştiriyor. Anlıyorum ben onu değiştireceğini ama bazı yerleri değiştirmesini istemiyorum mesela. Ama o değiştirmek istiyor, onu da biliyorum. Geçen biri yazmış, D C T ile ilgili sorun yaşıyor musunuz falan diye. Dedim ne gibi bir sorun yaşayacağım ki D C T ile ilgili? Ya diyor kontrol sizde olmuyor ya diyor. Kontrol bende işte bak. Manuel. Ne yaparsan yap şu anda vites atmıyor. Sadece tehlikeli şekilde yavaşlarsan vites küçültüyor, büyütmüyor onda. Üçüncü viteste bağırta bağırta git. Zududu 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 yapıyor. Şunları da geçeceğim şimdi. Bursalı Doblo ile Yunanistan'a gelmiş adam. Aynadan adamın gözünün içine bakıyorum ama oralı değil. Nereli? Bursalı. Biraz öndekiyle mesafe bırak da sollayınca araya girelim. Totoş. Çok tehlikeli bir şey yaptım ama. Ama olsundu. Çok tehlikeliydi orada yaptığım bu arada. Bu seferlik ölmedik. Gideceğim koyu görüyorum şu anda. Abi ilk defa gitmiyor musun? Nereden bileceksin diyorsun. Diyeceksiniz ama Google haritalardan bakıyorum abi, ben bayağı araştırıyorum. Hani koyun durumu nasıl şekli, mesela coğrafi şeklinden anladım oranın o koy olduğunu. Marmaris'ten Datça'ya. O yollara benziyor biraz. Manuelde olunca düşürürken bile bayağı bekliyor. Motor bir sallanıyor böyle.
Yolda pürüz yok ya. Çok güzel. Tam mermerden zar yapmışlar. <laughs> Çok güzel. Virajları mınlar ettiniz be. Geçecek bir yer olsa atlayacağım üzerlerinden de. Geçecek yer de yok. Aa, düşük devirde de yüksek vitese atabiliyorsun manueldeyken. Bak bak bak. T C T'nin yeni bir şeyini daha öğrendim. Yani tam devrini bulmasına gerek yok. İstediğin devirde de atabiliyorsun. Güzelmiş. Teşekkürler. Akşam oldu, vardım plaja. Finally. Akşam olduğu için güneşte de bıraksam sorun olmayacaktır. Gündüz vakti böyle gölge yerler arıyorum bırakmak için. on dokuz dakika sürmüş. Şurada bir plajda takılacağım. Tek başıma. En zevklisi tek olmak ya. Öyle değil mi? Kendime not. Tek seyahatlere çık. Güzeliz be. Hı?